Geçenlerde Doktor Stone adlı bilim temalı bir anime izliyordum. Animede söylenene göre belirli malzemeler kullanılarak kola yapılabilirmiş.
炭酸水にパクチー、ライム、蜂蜜を焦がしたカラメルを入れりゃコーラの完成だ。潰したパクチーにライムの皮絞るだけでもいきなりコーラの香りになってビビるぞ。
Gerekli malzemeleri alıp denemeye karar verdim. Bakalım nasıl olacak. İlk olarak limon kabuğunu rendelememiz gerekiyor. Bir bardağın dörtte biri kadar kişnişi ayırın. Ardından rendelediğimiz limonu kesin. Kişnişi ve limon kabuğunu blenderın içine ekleyin. Kestiğimiz limonları da sıkın. Blender'ı çalıştırıp iyice karıştığından emin olun. Yaptığımız karışımı blenderdan alıp süzün. Bir tencereye 4-5 kaşık bal ekleyin. Balı neredeyse yanana kadar pişirin. Başka bir tencere alın. Daha önce yaptığımız karışımı içine dökün. Balı da o tencereye ekleyin ve iyice karıştırın. 3,5 çorba kaşığı karışımımızı boş bir şişeye ekleyin. 200 ml bir sodayı şişeye dökün. Kötü olduğunu söyleyemem. Ancak ortaya çıkan şey kesinlikle kola değil. Daha çok soğuk çay dediğimiz iced tea'yi andırıyor. Tek farkı asitli olması. Peki siz bu tarifi uygulamayı düşünüyor musunuz? Daha fazla video için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.